Evet sevgili dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine şöyle kuşlarımızı saldık. Her günkü rutin uçumumuzu yapıyoruz. Küçük yavrular da bunlara dahil ettim artık. Onlar da uçuyorlar güzelce. Bunlar da bayağı bir güzelleşti. Artık bir ay sonra falan bunları maalesef uçuramayacağız. Çünkü artık işten gelir gelmez bakın hava zaten şöyle kararmaya yakın oluyor. Şöyle bir ay sonra falan da artık tam kararır gelirken. O yüzden bunlar anca cumartesi pazar günleri uçuracağız. İşte onda da kışın atmaca sıkıntısı oluyor. Bu arada 3000 aboneye yaklaştık. Bir tane shorts videomuz çok güzel şekilde izlendi. Oradan bayağı bir takipçimiz gelmiş. Onlara da kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Biliyorsunuz biz böyle oyun kuşu meraklısıyız. Şimdi birazdan damızlık kümesimize de gideriz. Bir kuşlar şöyle hafif parladı. Bir korkmadım değil. Bakın şurada da o çatıyı gösterebilirsem. Gerçi görünmüyor. Şurada bayağı ileride orada Suriyeliler var. Kuşçuluğa başlamışlar herhalde. Böyle 3-4 tane posta tarzı kuş vardı. Bu arada <laughs> getirdiğimiz kaçağı, yani tuttuğumuz kuşu maalesef kaçırdık. Bize kaçaklardan fayda gelmiyor arkadaşlar. Bunu anladım ben. O yüzden artık kaçak gelirse bile <laughs> parlak çekmeyeceğim. Hiç. Vallahi iki tane kaçak vardı. İkisi de. Bu kaçırdığım tekrar kuzenimin oraya gitmiş. Orada da sabahında atmaca almış. Vallahi çok garip ya, bilmiyorum. Kaçak güvercin yaramıyor bize. Bu arada da ya, yavaş yavaş artık YouTube'a odaklanacağım dostlar. Instagram'da takip edenler fark etmiştir. Eskisi gibi paylaşım yapmıyorum çok. Çünkü hiç takipçimiz artmamaya başladı. 20.000 olamadık bir türlü. 19.300 galiba şu an en son. Pardon, 19.200'dü. 200 falandı. Şu an 300 falan olmuşuzdur en fazla.
Bu şey çok etkiledi herhalde ya bu. Kapattılar vesaire. Onlar çok etkiledi. Onlar bayağı bakın böyle güzel güzel uçuyorlar. Bunları ben ikinin 4 gibi falan uçurabilsem şu anda küçük yavru teke düşmüştü. Hatta bakın onu şöyle biraz yakınlaştırayım size, hareket yaparsa. Bakın. Bak. Mesela bu sabuni gördüğünüzde mi patladı? Yani havada kafa kaldırmaya başladılar. Ama işte bu kuşların havada teke düşmesi için bir saati geçmesi lazım yani. Şimdi bir saati geçmeyen kuş da teke düşürülmez. Bu saatleri zaten teke düşse bile zaten uçsa bayağı bir zamanınızı alır yani. Akşama geceye kalır. Ama yavaş yavaş kuşlarımız güzelleşiyorlar. Bakın şu tek yavru, bakın tek uçuyor genelde. Bak. Bak. Ama vallahi sabun ondan da iyi ha. Ama her gün değişiyor dostlar. Ben de artık takip edememeye başladım. Her gün biri diğerini geçiyor. Ama sabuni bayağı iyi. Kafa kaldırarak atmaya başlamış. Onu biraz takip etmek istiyorum. Aynen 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 aynen. Sabuni teke düşüyor. Bakın şu. Bak şimdi öbür tarafa gitti, şansımıza tüküreyim. Bakın şu. Bakın şu an en arkadaki. Yapacak mı? O tarafa gitti. Şimdi en öne geçti. Sürekli yer değişiyorlar. Bakın yapacak şimdi en arkada. O tarafa doğru açıldı. Bak. Bakın yok, yapmadı. Oğlum, <laughs> göstereceğim ya, yapmıyor arkadaşlar maalesef. Bakın. Bak bak. Kafayı dikiyor aynen. O yakında teke düşer. Ama işte <laughs> kış geliyor. Pek uçum yapamayacağız. Şimdi bir kümesimize geçelim, damızlık kümesimize. Evet, damızlık kümesimize geldik. Bakın arkadaşlar. Oraya yuva hazırlamış. Arap yavrular iyi durumdalar. Bakın şu tek büyüyen yavrumuz. Arap yavru. Limonu dişi burada yumurtaya yatıyor. Bu da bunun yavrusu da burada tek büyüyor. Kapalı renk çıktı vallahi bu sefer. Araplarımız tekrar yumurta yaptı. Bu sefer yumurtalar dolu.
Şükürler olsun ki bu sefer dolu. Bunları da bir yem diyelim. Oğlum niye az döküldü? Bakın deli gibi yumurta var daha bu da. Bir yumurtlatamadı. Şimdi kuşlarımıza bakalım. Evet, bu da limon damızlığımız. Yavruları da indirdik. Oğlum hepiniz mi kalktınız lan? Gel. İçeri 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 çıkma. Bakın şimdi. Bunları öyle bir alıştırdım ki. Bak gel. Bak şimdi nasıl gelecekler. Bak bak bak. Şu an inemediler. Gel. Bak. Ay gerizekalılar. Buraya gelip geri yükseliyorlar. Neyse yere insinler, oradan gelirler onlar. Gel. Hah, teker teker gel. 3 5 biriniz yoksunuz. Gel. Şşt, kedi usludur. Hayır. Psst. Hadi gençler. Sen girme, sen girme küçük, sen girme. Hadi. Dediğim gibi Sabuni gayet iyi durumda şu anda. Arkada gördüğünüz. Şöyle biraz önüme doğru atayım yesinler. Son iniş kısmını çekemedim. Arkadaşım gelmişti. Şu sabuniyi göstermek istiyorum size de, nasıl göstereceğiz. Bakın dostlar. Şu an bayağı aç. Uçum kümesimizi de yemledik. Sen ne yapıyorsun lan orada? Şimdi burayı kilitleyelim. Sen oraya nasıl çıktın ya? Lan ekrana ne oldu?
Arkadaşlar ekran düzeltimi hemen geliyor. Geldi. Bu arkadaş neci burada diyeceğim, bak geri zekalı. Abi yavru işte. Yavru kuş böyle oluyor. Gel oğlum gel. Lan oğlum kedinin yanına gidiyor. Geri zekalı ya. La havle ya Resulallah. Yürü. Buraya gel. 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 Hadi yürü. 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 Evet. Kümesimize geldik. Bakın şurada limonlu dişimizin yumurtaları var tekrardan. Kümeste durumlar iyi şu an şimdilik. Havada karardı, pek de görünmüyor. Onları da yemlememizi yaptık. Dediğim gibi onun bir kardeşi öldü. Şu an tek büyüyor o. Gayet güzel bir şekilde. Yavaş yavaş büyüyen bir YouTube kanalımız var. 3000 aboneye ulaştık. Bunun için de hepinize teşekkür ederim. İnşallah 10.000, 20.000, 100.000 olduğumuz zamanları da görürüz. Bakın Arap yavrumuz. Pek görünmüyor renginden ama. Bakın şöyle ışığa doğru gönderdim. Babasından dayak yiyor şu an. Dediğim gibi umarım sizlerle beraber daha iyi yerlere geliriz. Bizi desteklediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Daha güzel videolarla inşallah sizinle olmaya devam edeceğiz. Pek zamanım olmuyor. Çok video yapamıyorum ama daha çok, daha sık yapmaya çalışacağım. Bugünlük videomuz böyle olsun. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.